Ablacığım iyi misin?
Kızım arıyor ama.
Kendinde misin?
Niye öldürecek misiniz?
Anlamadım.
Öldürecek misiniz?
Hayır, biz sana yardımcı olmaya geldik buraya.
Beni.
Hadi gel. Hadi şöyle müsait bir yere oturalım.
Vermem. Bu çocuğuma cezaevinde niye yapmadınız baba? Gidiyorsunuz değil mi? Ben anasıyım.
Tamam gel, yardım edelim sana.
Ben anasıyım. Niye evlatlarımı parçaladınız abi? Ne yaptı evlatlarım size abi? Hepinizin Allah belasını versin. Ana evladı diyorum. Yapmayın diyorum. Çünkü ben de üç tane ana beden evladı olurdum. Umuna benim analık hakkım.
kırk sekiz on
Baba. Saçlarım nerede? Nerede? Oğlum gidin lan.
Anlaşıldı efendim.
Oğlum gidin lan.
Ya
Var ya beni atmak için her yolu deniyorsunuz.
yardım ekibi alabilir miyiz? Alkollü bayan şahıs.
Ama hakkımı helal etmiyorum size ya. Aman aman Allah belanızı versin. Hepsi boş biliyor musun? Haber edin. Atın. Bir ana değil de olarak ilan edin, tamam mı? Ettiğiniz gibi. Tamam. Bu değil ya benim analık hakkım. Bu değil abi.
Efendim kontrol bir daha.
Bu değil. Bu değil.
Ablacığım sen nerede oturuyorsun?
Bu değil. Ben altı sene çocukta büyüttüm.
Sen Taş Pazar'da oturmuyor musun?
Bu değil ya.
Taş Pazar'da oturmuyor musun sen?
Benim çocuğumun psikolojisini bozdunuz. Bu değil abi. Bu değil.
Efendim ki?
on dokuz yaşında çocuğun psikolojisini bozdunuz ya.
Niye lan?
Bu değil ya. Aa diyecek bak.
Olmaya geldik buraya.
Ben, benim saçlarım, bu saçlarım var ya. Saçlarım gitti. Gitti gitti.
Tamam, sen ikametine bırakalım mı? Evine bırakalım mı?
Bırak.
Nerede? Nerede oturuyorsun?
Bir saat sonra Ölümü bulursun, bırak.
Nerede oturuyorsun?
Ben bu cezayı kaldıramam diye öldü, öldürdüm diye. Çocuğu bu, bu yaşa getirmedim ya. Bu yaşa getirmedim ya.
İçiyor musun?
Ben bu yaşa getirmedim baba. Lan kardeşim ben yokluğuna büyüttüm lan. Demek ki insanlar böyle oluyor ya. Benim altı çocuğum var sanırım. Yani yaşayacağım meşhur. İnsandan dostum. Buraya gel.